Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Kolektifin geneline bütünün en yüksek hayrına olsun. Güzel bir fal yorumu yapmaya çalışalım. Bakalım falımızda neler çıkacak. Evet, sıkıntımız var. Biraz daha büyümüş sanki. Şimdi böyle korkuların, kaygıların olabilir. Yani hiç olmadığın kadar bu aralar korku duyuyor, kaygı duyuyor, en, bir, bir şeyler için endişeleniyor olabilirsin. Şimdi uzun zamandır uğraştığın sağlık problemlerin varsa, evet bunlar da çözülme. Yani bu uğraştığın sağlık problemlerin artık sonuna gelmişsin. İnşallah yakın zamanda iyileşeceksin. Şimdi gelecekte, e, gelecekle ilgili bir takım endişelerin olabilir. Gelecekle ilgili endişe duyuyor olabilirsin. Yani böyle belki iş durumundandır, belki evladın içindir ya da ne bileyim ev, evin kiradır. Yani evet bugün var ama yarın ne yapacağız falan gibi endişelerin olabilir. Yani kafan çok rahat değil açıkçası. Şimdi e, bir de böyle uykusuzluk problemi de çekiyor olabilirsin bugünlerde. Yani böyle kafa karışıklığın var. Biraz kafan çok çalışıyor. Uykusuzluk problemin var. Hemen burada bir üç rakamı çıkmış. Üçüncü ay gibi inşallah biraz rahatlamaya başlayacaksın. Yani böyle gerçekten kendini rahatlatacağın, biraz yalnız kalacağın, biraz ortamlar hani böyle aslında dışarı çıkmak falan da sana iyi geliyor ama yalnızlığı da seviyorsun yani. Evet, takıntılı, kuruntulu ya da böyle uykusuzluk konusunda dikkatli olmalısın. Kafanı boş boş şeylere yorma. Neyden korkarsan onu çoğaltırsın, bunu da unutma. Etrafında bir sürü laflar, sözler var. Bakar mısın? Doldurmuşlar gene buraları laflarla, sözlerle. Şimdi gizli düşmanlıklar, dedikodular, işte arkadan dönen oyunlar, ne bileyim böyle işlerini, hatta ilişkini bile bozabilirler. Daha fazla dikkatli olmalısın. Şimdi böyle birine sır verme konusuna gelince kimseye sırrını vermemelisin ve gerçekten arkanı kolla. Şuradakini görüyor musun? Bak <clears throat> sanki böyle bu, bu bir yol gibi bak, bir yola gidilecek, kısa bir yol. bir, iki, üç tane iş kısmeti var. üç tane iş kısmetiyle ilgili bir yola gideceksin. O yolda birisiyle görüşme yapıyorsun. Bak iki kere görüşmeler yapacaksın. Belki de iki kere gideceksin. Aydınlık kapılar. Sanki bakar mısın burada? Yine burada bir yol var ve burada bu, bu yolda bir beş vakte kadar. Ayın beşi gibi olabilir. Bak burada yüz yüze gelmişsiniz. Karşındaki bir erkek ya da sen bir erkeksen karşındaki bir bayan bak.
İkiniz de aslında böyle kısmetli insanlarsınız. Böyle yüz yüze gelmişsiniz. Sanki buradaki bayan böyle el kol hareketleriyle bir şeyleri anlatmaya çalışıyor. Şimdi burada bir haksız durum var. Birisi birisine haksızlık yapıyor burada. Ama bu iş tatlıya bağlanmayacak. İki, birkaç kere daha görüşme yapılacak. Ondan sonra tatlıya bağlanacak. Önümüzdeki günlerde ilişkiyle alakalı güzel günler var. Evet, güzel gelişmeler olacak. Merak etme. Bu aralar biraz sorumlulukların artmış olabilir. Yani böyle aslında başarı dolu bir süreçtesin ama biraz sorumlulukların artıyor. Yani böyle yorgun ve yorucu günlerden geçtin, işte hastalıktı, işte seni zorlayan koşullardan geçtin. Şimdi biraz daha e, bugünlerde şimdi biraz daha iyisin ama yine de e, sağlığına çok dikkat etmek zorundasın. Evet, biraz daha böyle önümüzdeki günlerde biraz daha böyle yenilenmiş, arınmış olacaksın. Bak aydınlık kapılarda açılıyor. Şurada görüyor musun? Böyle bir vadi gibi sanki bak. Böyle bir yere gidecek olabilirsin ama böyle bahar aylarında. Bak bura nereyse böyle gezmeler falan dedim ya sana. Bak böyle vadi gibi bir yer var. Buradan böyle sanki böyle bir nehir falan akıyor. Böyle bir yere gidecek de buradan çok etkilenecek olabilirsin. Sana çok iyi gelecek. Bak burada kısmetlerim var. Hemen burada ay bak sana ne göstereceğim ben, dur. Bak şimdi. <clears throat> Bu şey öksürük falan geçmiyor işte bende. Bak şimdi burada görüyor musun bir bak kanatlarına, bu bir e, böyle peri gibi, bir melek gibi bir şey. Bak burada da yılan gördün mü? Yılan her zaman düşman değildir arkadaşlar. Yılan bazen de şifanın simgesidir. Hani bak Sağlık Bakanlığı'nın şeyine bakın değil mi? Yılan. Bakın bu perinin elindeki bebeği gördünüz mü? Uzun zamandır bebek müjdesi bekliyorsun ve bir türlü bu bebek olayında hani bu bebek olayı bir türlü başarılı olmadı. Evet, çok üzüldüğüm bir süreçtesin ama bak burada bir peri sana bir bebek getiriyor. Bak atacak buraya, inşallah bebek müjdesi var. Anne olmak, baba olmak konularında çok olumlu etkiler var. Özellikle de Mart ayından itibaren başlıyor böyle bir sene boyunca inşallah. Çocuk sahibi olma, evet daha çok bak diyorum ya çocuk sahibi olacaksın, daha çok sorumluluk alacağın bir dönemdesin. Yani böyle güzel dönemlere güzel şeyler de var senin için. Şimdi özel hayatında, özel hayatla ilgili de bazı takıntılar, hani böyle biraz kafaya taktıklarım var ya, bazı takıntıların, biraz gizli düşmanlar falan var. Dikkat et, eşinle ya da başka birileriyle ilgili kimselere bir şeyler anlatma. Bunlar birazcık böyle dedikodu, bak görüyor musun? Resmen bir dedikodu fırtınası. Şurada bak bir sandalye gibi, koltuk gibi bir şey uza oturmuşsun. Bak kafanı eğmişsin, bak ellerine. Burada bir sıkıntılı durum var. Bir şeye üzülüyorsun.
<clears throat> Birileri seni üzmüş mü acaba? İş konusunda bir yükselme yaşayacaksın eğer çalışıyorsan. Çalışmıyorsan da eşten dolayı olabilir. Evet, gizli saklı konular, böyle sert eleştiri, eleştiriler ve tartışmalar, bu tür durumlarla bu tür durumlara açıksın. Belki de burada bir tartışma yaşandı ve burada sen de üzülüyor olabilirsin. Şimdi aslında var ya, aslında böyle kötü günlerin, aslında kötü günler geride kaldı. Hani sağlık problemlerin, başka sıkıntıların hep geçti. Sadece biraz daha fazla pozitif olman gerekiyor. Şimdi gizli saklı şeyler ortaya dökülecek. Ama bu durumda bile çok kavgacı olmamalısın. Kavgacı olma. Gizli olan zaten var ya, gizli, ne kalmış ki gizli saklı değil mi? Hepsi ortaya dökülecek. Evet, kendini rahatlatmanın bir yolunu bulmalısın çünkü gerçekten sıkıntıdasın. Şimdi böyle ya, şu, öyle bir sürece giriyorsun ki bak, bir taraftan bebek, bir taraftan kavgalar, tartışmalar. Yani böyle tam da böyle hani mutluluğun ucuna kadar gelmişken bir de böyle şeyler. Şimdi sen tamam mı devam mı diyeceğim bir döneme girmişsin. Şuradaki bakar mısınız, baraj gibi değil mi bak? Bak şimdi burada bir baraj var, görüyor musun bak. Yalnız burada bir sıkıntı var ama bu yani böyle seninle değil de bayağı bir herkesi ilgilendiren bir durum olabilir bu. Bizim fallarda da böyle arada çıkıyor ya, geçen de şey böyle bir sel baskını gibi bir şeyler olacak diye çıkmıştı. Bak burada bir baraj görüyor musun? Şurada bir sıkıntılı durum var. Bak bu burada bir soru işareti çıkmış. Yani seninle alakalı değil ama bütün geneli, şimdi kolektife bakıyoruz ya. Şimdi bak önümüzdeki günlerde böyle bu baraj olayıyla ilgili bir şeyler duyarsanız hiç şaşırmayın. Çünkü gerçekten böyle çok sıkıntılı bir zamanlardayız. İşte depremler, seller bir taraftan gidiyor, bir taraftan toprak kaymaları. Bakın bu, bu sefer de böyle barajlı marajlı bir şey çıkmış. Şimdi bunu söyledim diye de kızmayın da. Hani böyle en azından tedbir alırız, öyle değil mi? Bakın burada bir sanki böyle bir e, bileklik gibi ya da böyle bir kolye gibi, bir bileklik gibi ya da böyle kolye küpe e, takım gibi bir şey çıkmış. Bir set gibi. E, bu neyse böyle bir şey çıkmış bak. Bilekliği var, kolyesi var, küpeleri var. Böyle bir şeyin var da bunu satıp e, buradan gelecek parayla bir şey mi yapacaksın? Böyle bir durum çıkmış sanki. Bir yükselme yaşayacaksın önümüzdeki günlerde. Hemen burada senin için çok güzel bir kapı açılıyor. Bak aydınlık bir kapı. Bak görüyor musun? Şurada da insanlar var. Hayırdır inşallah. İnşallah çok kötü şeyler olmasın. Güzel şeyler olsun artık hayatımızda. Burada da bir ördek çıkmış. İnşallah yakın zamanda hayallerini gerçekleştireceksin. Şimdi böyle var ya, O kadar güzel tekliflere açıksın ki. İnşallah böyle, bunlar iş teklifleri olabilir. Yani böyle işte benimle çalışır mısın falan gibi teklifler, birkaç tane teklifler alabilirsin. Bak, seni manipüle edecek insanlardan uzak dur. İlişkini bozmaya çalışan insanlara prim verme. Herkes her şeyi söyler arkadaşım. Ama sen kendi aklını kullan. Duygunla mı mantığınla mı hareket edeceğine biraz karar veremiyor olabilirsin. Böyle bir durum çıkmış. Ama bu kötü bir fal oldu değil mi ya? <clears throat> Şu barajlı şey canımı sıktı biraz. Hadi bakalım. Evet. Beş beşe bak, evler, telefonlar, telefonlar, telefon. Ya sen öyle bir dedikodu bombardımanının içinde bulacaksın ki kendini böyle. Bakar mısın bak. Bunlar var ya, belki eşinin akrabaları olabilir. Bak görüyor musun? Nasıl oturmuşlar ve birbirlerine iyice yaklaşmışlar. Gerçekten bunlar birilerinin dedikodularını yapıyorlar. Bak gizli saklı hiçbir şey kalmayacak diyorum ya sana. Hem bunlarla ilgili hem senin eşinin arkandan çevirdiği bir şeyler varsa onlarla ilgili bir sürü şeyler açığa çıkacak. En, yani şimdi aslında bundaki iyi tarafı da görebiliriz. Kandırılmak mı istersin yoksa bir şeylerin gerçekten açığa çıkmasını mı istersin? Evet. Gözler çok bak. Göze nazara dikkat et. Kendine oku üfle. Hemen hanenin içine gelecek olan üç dört kişilik kalabalıklar. Şurada iri yarı birisiyle bak. Görüyor musun? Resmen bak böyle oturmuş, kollarına falan bak. Hmm, karşılıklı durmuşsunuz, bir şeyler konuşuyorsunuz. Sanki böyle bir kısmetlerle ilgili işte bir yerden o gelecek, bir yerde. Şimdi o karşındaki kişi seni bir şeylere ikna etmeye çalışıyor. O senin eşin olabilir, tamam mı? İşte buradan bu gelecek, şuradan şu gelecek, sen birazcık artık böyle isyan etme durumuna gelmişsin ya. O da bir şekilde seni ikna etmeye çalışıyor. O da birisinin kafasına oturmuş bak. Görüyor musun? O da birisinin kafasına oturmuş. Evet, peş peşe telefon görüşmelerim var. İnşallah hayırlı güzel şeyler olsun. Temiz bir yol açılıyor sana ve yılanı gördün mü? Bak, dikkat et düşmanlarına. Bir ev taşıması gibi bir durumun olabilir. Bak bu kişi, şu karşındaki kişi, şurada iki kişi var. Görüyor musun? Acaba sen sigara mı kullanıyorsun? Bak buradan dumanı tutuyor. Görüyor musun? Bak arkan dönük ama senin. Bak ayağın, ayaklarının orada yılan var. Dikkat et. İnsanların seni kandırmasına, ilişkini bozmasına izin verme. Burada bir erkek var. Böyle bir kaplumbağayı tutmuş elinde ve sen arkanı dönmüşsün ama bu sana sana dönük yani. Aranızda bir ayrılık falan da yok ayrıca. Bir ev taşıma, sürpriz bir şekilde bir ev taşıma olayınız olabilir. Hadi bakalım şimdi pandülle soru cevaplarımızı yapalım. Evet, şimdi bugün ben birazcık erken çektim ama dayanamadım artık. Bak şimdi demiş ki, dur şu soruları bir alayım şuradan. Heh.
Şimdi bu defteri görüyorlar, <laughs> diyorlar ki siz ama kağıttan okuyorsunuz diyorlar bana. Evet, hadi bakalım. Ee, benimle çalışmaya hazır mısın? Evet. Şimdi demiş ki Neşe Temel, oğlum işe girebilecek mi? Evet, girecek. Peki bu iki bin yirmi dörtte mi girecek? Peki e, Neşe Hanım'ın oğlu hangi ayda işe girecek? Göster bize. Hemen bu ay diyor. Bak Mart ayı gibi. Muteber gibi demiş ki hayırlı bir işim olacak mı? Evet, inşallah olacak diyor. Sağlığım düzelecek mi demiş. Evet. Peki bende nazar var mı demiş. Evet var. Okumalarınızı yapın mutlaka. Aklımdaki kişi beni unuttu mu? Hayır diyor. Hayır, unutmamış. Ben Sevda işe girecek miyim? Evet. Peki işimde başarılı olacak mıyım demiş. Evet. Peki Selda, ay Sevda. Sevda işe ne zaman girecek? Bu, bugün de bunun hiç bak ne kadar yavaş sallanıyor. Şubat Mart gibi diyor. Şimdi Ayşe Arslan demiş ki dükkanı satacağım bugün yarın satacak mıyım? Hmm, peki hmm, ne sorsam? Hemen bugün yarın satılacak. Ama Mart ayı içinde satılacak olabilir mi? Ama Mart ayı içinde satılacak. Figen Kesici demiş ki kredi çekeceğim. Acaba kabul olacak mı? Evet diyor. Hadi bakalım inşallah. Bu ay olur mu demiş. Şubat ayında mı olacak? Mart ayında olabilir mi? Mart. Mart başı gibi belki. Nermin demiş ki geçmeyen öksürük bizi bırakacak mı? İnşallah Rabbim şifa versin. Ben Nedri'ye tekstile başvuru yaptım. Bir, bir türlü çağırmadılar. Çağıracaklar mı? Çağıracaklar diyor. Peki demiş ki hangi ay çağıracaklar? Şubat sonu Mart başı gibi diyor. Aa, evet. Elnare Hasanova demiş ki kalbimdeki kişi beni gerçekten seviyor mu? Evet, seviyor. Nimet Gündoğan demiş ki ben ev alabilecek miyim? Ev alabilecek mi Nimet Hanım? Peki bu iki bin yirmi dörtte mi alacak evi? iki bin yirmi dört. iki bin yirmi beşte alacak mı? Vallahi iki bin yirmi beş gibi dedi. Kızım işe girecek mi? Evet. Peki demiş hangi ay girecek? Nimet Hanım'ın kızı hangi ay işe girecek? Mart gibi diyor. Peki demiş ki oğlum evlenecek mi demiş. Evet, evlenecek. Peki bu e, iki bin yirmi dörtte mi evlenecek? Nimet Hanım'ın oğlu. Hayır diyor. iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı gibi. Bir sene sonra demek ki. E, Mahire Mahire Ehmedov demiş ki ben yeni evime ne zaman taşınacağım demiş. Yeni evine ne zaman taşınacak?
Nisan Mayıs gibi diyor. Annem benimle yeni evime gelecek mi? Evet gelecek. Selda Kılıç demiş ki Kuveyt'e gidecek miyim? Evet. Peki bu iki bin yirmi dörtte mi gidecek? Evet. Peki ne zaman gidecek? Değil mi? Mart Nisan gibi diyor. Evet. Beklediğim bir para var, gelecek mi demiş Selda Kılıç. Evet gelecek diyor. Eda demiş ki Murat yaptığı evi satabilecek mi? Evet satacak. iki bin yirmi dörtte mi satacak? Evet. Peki ne zaman satacak? Murat Bey yaptığı evi ne zaman satacak? Hemen Mayıs gibi diyor. Bak Nisan gibi Mayıs gibi diyor. Asuman demiş ki Cengiz Ankara'ya gelecek mi? Evet gelecek diyor. Aynur demiş ki oğlum Rabil Türkiye'de üniversiteye girecek mi? Evet girecek inşallah. Evet arkadaşlar. Kart çekeyim mi size? <laughs> Hadi bir de kart çekeyim size ama karıştırmadım. Şöyle karıştıracağım burada. Sadece bir tane çekeyim değil mi? Çok uzatmayalım. Şimdi çok uzayınca da insan... Şimdi var ya öyle bir şey ne yapıyorlarsa bilmiyorum. Şimdi de herhalde bizi o şekilde böyle zihinlerimizle oynuyorlar. İki saniyeden falan hani böyle çok uzun şeyleri dinleyemiyoruz. Artık tahammül edemiyoruz değil mi? Evet bak aşk ateşi. İnşallah gerçek aşkı bulacaksın diyor sana. Evet canlarım, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Seviyorum hepinizi. Hoşça kalın.